Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün kaç gün? Hangi gün? Şimdi bugün
Cuma.
ayın kaçı?
11.
Sağ ol abla, çok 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 sağ ol yani. Temmuz 11'deyiz arkadaşlar. Ailecek denize geldik ama ben onu hiç çekmedim. Çünkü telefonum kullanmayı unuttum kullanmayı. Yani öyle derecede. Şu an sizi göremiyorum güneşten. Bir yanmışız. Ablam çok güzel yandı.
Çok kötü yandım ya.
Göstermek ister misin?
Ha, rezalet yandım yani. Rezalet.
Ben de yandım ama benim sırtım ve yüzüm yandı. Aslında sırtım değil. Kollarımın şuraları ve şuraları yandı. Sırtım çok yanmadı diye düşünüyorum. Ama şu an canım acıtan şurası. Çantamı falan filan orası da acıyor. Şu an neredeyiz biliyor musunuz? Karacabey'deyiz. Karacabey neresiydi?
Kurşunlu.
Kurşunlu. Neyse. Gayet okey. Okey.
Yorgunum ya.
Tipim.
Sırtıma bakın.
Nereye kim çocuk?
Ne demek?
Mustafa Çelik, bugünün yorumlarını alabilir miyim?
İki gün önce de Harbi Açık Hava konserinde miyav miyav hav hav yoksa ü ürü ü mü yapsam?
Miyav miyav diye bir şarkı mı yapsam dedim.
Güzel. Sizinle beraber olmak çok güzeldi.
O göbeğini biraz içine çeksene. Hani biraz fit dur.
O zaman konuşabilecek miyim?
Dur, dur.
Ha, tekrar baştan soruyu.
Tamam. Merhaba Mustafa Çelik.
Merhaba.
Bugünün yorumunu alabilir miyim?
Bugün Bursa'ya yaklaşık 70-80 kilometre mesafede olan Karacabey sahiline geldik Boğaz'da, Kurşunlu.
Çantamda.
Sizinle beraber olmak, sizinle vakit geçirmek gayet güzeldi. Harika bir gündü.
Çok thank you. Bediye Çelik, sizin yorumlarınızı alabilir miyiz?
Asya sende sende.
Ben de zaten ablam.
Çok güzel bir gündü. Denizin keyfini çıkardık ailece. Bence çok güzel bir gündü.
Evet. Asya Çelik, sizin gününüzü alabilir misiniz? Yanmışsınız biraz sanırım Asya Çelik.
Anne şuna bak.
Evet.
Hayatımda gördüğüm en çirkin yanma. Yani çok çirkin yandım yani.
Tamam. Tamam.
Fakir yanması.
Tamam.
Fakir yanması.
Gününün yorumunu alabilir miyim?
Keşke, pişmanlık.
Günün yorumu. Keşke pişmanlık ne?
Pişmanlık. Pişmanlık.
Gelmese miydin yani? Denizin tadını sen çıkardın da denizden hiç çıkmadın.
Bakayım sana. Aa, bak bu da ya. Aa.
Kimse bana sormadığı için teşekkürler. Görüşürüz. Hepinize merhaba. Bugün ters iş bu arada çok kötü geliyor. Farkındayım ama aynen burada. Üzgünüm. Bugün Gülşah'la buluşacağız.
Gülşah Bursa'ya gelmiş. Ama benim yüzüm çok kötü bir gün. Gerçekten yüzüm çok kötü. Yani belli oluyor mu bilmiyorum ama yandığım için soyulmayı tam böyle evresinde ama değil gibi de. Kapatıcı sürünce de böyle pötür pötür sanki böyle sivilcenin üzerine sürmüşüm gibi. Çok kötü. O yüzden birazcık göz altlarım mor kalacak ama Gülşah problem etmeyecek.
Yakışıyor mu sana böyle şeyler?
Makyajımı yapıp geliyorum. Özledim. Üniversite arkadaşım. Aynı şehirde oluyorsun ama çok uzakta. O yüzden geliyorum. Makyajımı yaptım. Saçımı da açtım. Pantolonumu giymemiştim. Pantolonumu görmedim. Pijamaydım. Pijamaydım. Bütün kapatabilir miyiz? <laughs> Kapatabilir miyiz YKS? Evet. Bir sene geçmesine rağmen hala duruyor. Çünkü ben bir öğretmen çocuğuyum yani. Kitap bizde. Şu anda kitapların üzerindesiniz yani. Neyse. Bunu süreceğim. Ablam beleş. Ablam çünkü göz altlarım çok kötü duruyor ya. Uf. Gözükmüyordu çok fazla ya. Neyse. Umarım şunu sürmem gerekiyor. <laughs> Ay. Sorry. Milkshake gibi kokuyor biliyor musunuz bu? Tam bir milkshake kokuyor. Hayır hayır. Meyus. Meyus, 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 meyus. Neyse ben hemen hazırlanıp tekrardan geliyorum. Sırtım çok acıyor. Hallettik dostlar. Nice. Nice, little nice yani. Bence okey ya. Şu an makyajım da adam akıllı görürsünüz. Rimel. Azıcık göz şeysi işte. Farıdır, şudur budur. Şöyle oldu takılarımda. Bu zaten klasik. Öyle çıkıyoruz şimdi. Merhabalar efendim. Merhabalar, merhabalar. Hasta Gülşah'la buluşulduk.
Merhaba. Hayır. Kanka beni arka kameradan çıkarsan benim anksiyete lütfen.
Bekle o zaman. Ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar uzun 1,5 falan 2 ay oldu hatta. Biz görüşmeyeli.
Evet.
Zonguldak'tan arkadaşım benim Aslı.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Miniso'ya geldik.
Evet, bugün Miniso'dayız. Yelpaze bakacağız. Nasıl çıkıyorum bilmiyorum.
Bu nasıl şey oluyor ki?
Umarım güzel çıkıyorum. Kanka iPhone 11'in yok mu senin?
Kanka yok bende ya. Yapamadım, kusura bakma.
Kameraman acil değiştirmemiz gerekiyor. İstifa.
Ya şey...
Biraz utangacız da arkadaşlar. <laughs>
Oğlum her yerde şey var ya. Her yerde satış danışmanı mı denir? Var. Onlardan var her yerde. Hayırdır? Bir şey çalmayacağız.
Sephora şey mi bu? Hayırdır yani. Mis sefer. Konuşamıyorum arkadaşlar ya. Ya Fezer nerede bro?
Vay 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 vay, Orhan abi hoş geldi. Bir türlü söyle gitti kızlar sizi.
Dün filmde şey çıktı bir anda, Demet Akalın çıktı, tamam mı? O kadar dememek için kendimi zor tuttum ki. Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Bu çıktı.
Arkadaşlar umarım sesim geliyordur bu arada. Kahve Dünyası'na sponsor olmak üzereyiz ablamla. Değil mi abla? Diğer vlogumda da Kahve Dünyası'ndaydık. Evet. Burada da Kahve Dünyası'ndayız. Ben yine aynı şeyi içiyorum ama ablam bu sefer akıllandı, aynı saatte içiyor. Size kumaş pantolon aldım. Ablamla Planet bir tane bluz aldım. Koru Park'tayız. <laughs> Klimadan dolayı sesim gelmiyor olabilir. Ve ben dün Gülşah geldi. Biliyorsunuz. Charm aldım. Ama charmlarım eksik. Birkaç tanesini çıkarttım. Çünkü şu çok büyük zaten. Şunda da şey yazıyor. Takılmak. Ben takılıyorum sonuna kadar mı seninle takılıyorum, öyle bir şey. Aynen. Öyle. Öyle bir şey. Bizde kaykay var. <laughs> Ya bırakın araştırın, gerçekten takılmak İngilizcesine baktım. Emin olamadım çünkü. Sanırım aynı saatte. Sence aynı saatte bir kız mı erkek mi?
Tamam. Ben Dubai'ye geldim.
Kahve dünyasındaki erkek. Çok hızlı yapıyorlar ama Geçen bir yerde içtim. Parkour'daki mesela kesin pizza, kesin. Tatlıydı, kıvamı çok iyiydi. Sakin bir içecekti. Ama bu biraz böyle lavuk.
Arkadaşlar merhaba. Bugün ben Arif'e Magnolia yaptım. Magnolia'yı da şöyle göstereyim. Tam galiba böyle restoranlarda verirler ya, şöylece koyarlar. O misal. Evet, tadım testi rica ediyorum.
Ondan önce bir şey gösterebilir miyim?
Hayır, gösteremezsin, gösteremezsin.
<laughs> Lütfen.
Şu an tadım testindeyiz.
Lütfen.
Onunla değiliz, tadım testindeyiz.
Tattıktan sonra gösterebilir miyim?
Gösterebilirsin, izin verdim.
Tamam, teşekkür ederim.
Çocuk gibi ya. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, tadıyorum bakalım. Aman yarabbim. Bambaşka bir şey. Yani gerçekten yok.
Günaydın arkadaşlar, bugün yazdan beri ilk defa erken kalktım. Diş almaya gidiyorum. Annemle babam olmadığı için, köyde oldukları için Arif bana eşlik edecek. Bu ne sıcak kardeşim, bu ne sıcak. Ben kesin minibüsü az önce kaçırdım. Hissettiğim şeylerden bir tanesi. Neyse arkadaşlar, yine ben size bilgilendirme yaparım. Minibüs kaçmasın. Abi bir şey diyeceğim. Sabah sıcağı ayrı oluyormuş lan. Hah. Arkadaşlar.
YouTube videosu mu?
Evet.
Abla, abla bir tane fotoğraf çekebilir miyiz?
Yok. Şu an vlog çekiyorum. Olmaz. Sonra. Şu an bizim eski dershaneye giden yolda yürüyoruz arkadaşlar.
Vay be, yola bak. Bambaşka bir yol.
Dalga geçiyor benimle.
Bambaşka bir yol.
Geçme benimle dalga, rica ediyorum.
Rica edildiyse tamam.
Şu an gerginim. Gerginim çünkü ağzı diş.
Sen o damağına iğneyi tak diye soktuklarında düşün o gerginliği.
Oo!
Şaka kız şaka. Öyle bir şey yapmıyorlar. Pis diye sprey sıkıyorlar.
Hayır, ben izledim.
Ne sıkıyorlar?
<laughs> Evet. Bana sırf şey yapmayayım diye. Öyle yani arkadaşlar, çok sıcak. Aşırı sıcak. Sabahleyin sıcak ve açız ya, hiçbir şey yemedim.
Ve açız.
Hiçbir şey yemedim. Kaşık yoğurt yedim sadece, o da biraz bastırsın diye de yani iki kaşık yoğurt nasıl bastıracaksa öyle yani. Arkadaşlar çok sıcak. Aşırı sıcak.
Biraz erken gelmiş olabiliriz. Biraz. Çok sıcak değil mi?
Olmuş.
Çok sıcak. Gel şimdi.
Köpek var zannettim. Çok korktum ya.
Yemin
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Başlamıştık. Burada sonlandırayım dedim arkadaşlar. Abi çok sıcak ya. Bak hani çok sıcak. Tomografi çektirdikten sonra ameliyat yapılacaklarmış. Çok thank you canım. Tomografi için de özel istediler ve 1400 lira. Sadece alt çenem. O yüzden şimdi eve geldim. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dişlerinize iyi bakın.